Cehennemde yanmaları ise şayet, çünkü orada bizim yüreğimiz yanar. Bakın, zulüm tabloları birbirini takip ediyor. Tabloya tablo ekleniyor. Ve hepsi onlarla irtibatlı, her fertle irtibatlı belki yüz tane insan, belki bin tane insan var. Yüz bin tane insan bugün ızdırapla inliyorsa, kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, yaşlısıyla, efendim genciyle, ihtiyarıyla yüz bin tane insan inliyorsa, yurdundan, yuvasından edilmişse, bunu yirmi ile otuzla çarptığınız zaman, kırk ile elli ile alakadarlık cihetiyle çarptığınız zaman milyonlar yapar. Milyonlara ızdırap çektiriyorsunuz, kan kusturuyorsunuz, ağlattırıyorsunuz. Namazda başlarını yere koyuyorlar. Sübhane Rabbiyel A'la diyeceklerine, akıllarından geçen şey, Allahım bunların haklarından gel. Ben de diyorum, Allahümme aleyke bihim, Allahümme aleyke bihim ve la tubellihum amalehum vansurna aleyhim, vansurna aleyhim ve aleyhim dairetus sev ve aleyhim dairetus sev ve aleyhim dairetus sev. Evet, işin encamı bu. Öbür tarafta Cenab-ı Hak çektirmesin, çekecekleri şeyleri bu dar dünyada, dar alanda çeksinler. Cehenneme koymakla, mahşerde terazinin günahla kırılması karşısında bizi ağlatmakla Allah Celle Celaluhu onları öyle cezalandırmasın. Cezanın en hafif faslıyla, yani dünyada ebedi ölüme mahkum etse onları yine hafif kalır. Çünkü ebedi aleme nispeten ne kıymeti var ki onun?